Çok sevgili Gençlik ve Spor Müdürümüz, sevgili öğrenciler, öğretmenlerimiz, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bazen öğrencilerimiz çok becerikli. Zaman zaman size görüyorum, seyrediyorum. Maşallah çocuklar becerikli. Çeşitli dallarda ödül alan çocuklarımız, öğrencilerimiz oluyor. Hepinizi tebrik ediyorum.
Çok kıymetli kurum müdürlerimiz, sayın STK başkanları, tek sevdamız spor, tek sevdamız Kütahya sporumuz, değerli velilerimiz, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bu anlamda yapacağımız tüm faaliyetleri yeni sporcular kazandırmak adına çok değerli buluyoruz. Çünkü gençlerimizin kendilerini yararlı hissedecek, mutlu oldukları, aynı zamanda elde edilen başarılar sayesinde tabanda kendi hayatlarına yön verirken ilimiz ve ülkemizin adına uluslararası alanda duyurup bayrağımızı göndere dalgalandırmaları bizlerin yegane amacı. Spor kenti Kütahya mottosuyla uzman kadromuz eşliğinde sporun eğlenceli tarafını sizlere göstermek, hafta boyunca sürecek spor etkinlikleriyle eğlenirken spor yapacağımız katılan ve emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Sayın Valim, arz ederim.
Mesafen nasılsa biz koşardık tüm insanlar yürürken ben seni seçtim bir köşede. Kakıyor paçamda, bakamam aşağıda. Önüm açık, kapışanlar dolu. Senin kadar yakışan biri yok. Birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tutmadın sözünü pek. Gülümse daha günü günü. Birazcık ağırız ölene dek.
Mesafen nasılsa biz koşardık tüm insanlar yürürken ben seni seçtim bir köşede. Kakıyor paçamda, bakamam aşağıda. Önüm açık, kapışanlar dolu. Senin kadar yakışan biri yok. Birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tutmadın sözünü pek. Gülümse daha günü günü. Birazcık ağırız ölene dek.
Ben tahmin